ben senin neyini özleyeceğim be? Hay dedim tavanın acısı daha geçmemiştir diye de bundan Yayıldıysa? Amniyet. <laughs> Allah! Yok, geçti. Ama her zonkladığında seni hasretle, sevgiyle anayım tabii. Azala azala, geçti gitti işte. İyi iyi. Bak, ne zaman istersen söyle de sana yenisini yapayım. Tövbe estağfurullah ya. Sen Allah'ım yarabbim. Sen gitmiyor musun bugün işe? Niye yayıldın böyle bu kadar? Ya sorma, her şey birbirine girdi. O yüzden Moğa'yı çağırdım ben de. Ne oldu, hayırdır? Araba bozuldu. <laughs> Allah'ın sopası yok. Rabbim çok büyüksün. Eğer ben de Urfalıysam, bizim ma senin Arnavut'a kaldırımın taşlarını çoktan döşüdü. Sana diyeyim yani. Öldürürüm onu. Gebertirim, etlerini lime lime ederim. Şurada kırk yılın başında düzgün bir kadın bulmuşum, Onda Mahoya yedirtmem ben. Yaptı yolu, geçmiş olsun. Şacan! Abici, abici. Ne yapıyorsunuz oğlum? Gelin bir yüzünüzü görelim lan. Çok işimiz var baba ya. Allah Allah! Ne oğlum o elinizi? Gel bakayım, gel buraya gel. Toplan. O elinizdekiler ne? Oyun sahamızı yedirmeyiz. Otopark değil park istiyoruz. Çocukları nereye park edeceksiniz? Diren top sahası. Hangi sahaymış bu? Hani var ya arkada top oynadığımız. Otopark yapmışlar orayı. Nasıl ya? Dün daha top oynuyordunuz orada. Oynaydık ama yapmışlar işte. Bir gece de yapmışlar. Başkana gittik ama izindeymiş. O olsa asla izin vermezdi bu adamlara. Ne başkanı? Belediye başkanı. Başkana mı gittiniz siz? Gittik ama yoktu. Belki de bize yalan söylediler. Görüştürmediler bize. Bize kendimizi halletmeye karar verdik. Aferin koçum benim be, aslanım benim. Çocukları gaza getirip durma Ali, benim asabımı bozma ya. Oğlum, rahat dursanıza siz de. Eş almayın yine başınıza ya, ne olur. Bir dakika arkadaşım. Bir saniye, yoldaş. Şu an durum farklı. Bu demokratik protesto hakkı. Aferin lan. Arkanızdayım oğlum. Bak bir şey olursa, ihtiyacınız olursa hallederiz. Biliyorum, gördüm televizyonda. kitboksçu Yaşar'ın ne yaptığını. Eyvallah. Yürüyün, işimiz var. Bana bak, dikkat edin kendinize. Kocanın? 12 yaş arası reytingi tavan yapmış durumda. Ay birincisiyim diyorum sana. Popülerim oğlum, efsaneyim lan. sen bir de matah bir şeymiş gibi bir konuşturacaksın şimdi beni çocuğun yanında. Abuk sabuk şeylerde örnek olmakta üstüne yok çocuklara ya. Hayret bir şey. Sen işe gitmiyor musun sen? İşe Hadi işe. Hadi canım. Peki. Derhal hanımefendi. Mahir Bey. Mahir Beyciğim. Yettim ha. Yetemeyesin Adana inşallah inşallah. küçük <laughs>